Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Ayşe eventine katılmıştık. Çok güzel bir gelir elde etmiş olduk oradan. Bunlar pazara konuluyor mu bilmiyorum ama konuluyorsa koyarız. Arkadaşlar aklıma okeyler geldi. Biz bu birisi reis yazdı. 500 yan versene reis. Verelim kardeşimize hemen. Deposunu açsın. Okeyleri unuttuk arkadaşlar. O kadar Ayşe item farm kasarken illaki eldiven de aldık. Okeylerimiz de birikmiştir. Bu arada okey etkinliği bitiyor. 13 saat kalmış. Bu biraz kötü oldu. Çünkü oradan da güzel bir gelir elde ediyorduk. Yapacak bir şey yok. 18 tane okeyimiz birikmiş arkadaşlar. Şimdi videoda ben bunu tek tek 18 tane oynasam sanırım sıkılıcı olur. Uzun sürer. Ben dilerseniz şöyle birkaç tane oynayalım beraber. Sonra kendim oynayıp size sonucu göstereyim. Sıkmak istemem çünkü sizi boş yere. Şöyle 3, 4, 5 yapalım. Şu biri sallayalım. Bir kırmızı 7 ver. Abi kırmızı vermen lazım. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. 3, 4, 5 yaparız. Gümüşü aldık yine güzel. Ben bu şekilde oynayayım arkadaşlar. Sonucu size göstereyim. Boş yere vakit videoda hem boş yere uzamasın hem de sıkıcı olmasın. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Tam 400 puanla ilk defa altın okey aldık. Bunu da videoda göstereyim dedim. Çok iyi oldu. Şöyle göstereyim. Ben devam ediyorum. Sanırım iki tane bronz aldım. Geri kalanı bu şekilde toplam 5 oynadım. Devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere okey etkinliğimizi bitirdik. Şunları elde ettik. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane gümüş, 5 tane bronz, 1 tane de altın. Sanırım 2 tane daha bronz vardı ama açtım. Şunları da açalım ha. Okey seti verdi. Bunu da beraber oynayalım isterseniz.
Bundan da bir altın almamız yok mu ya? Ne güzel olur ha. Şöyle bas geç. Amacım altın almak değil zaten, gümüş de. O yüzden bas geçiyorum direkt basıp. Kırmızı 4 verir misin? Bak keşke 2 atmasaydım. Yok ya, ben bu oyunu beceremiyorum. Şöyle kırmızı 8'i sallarız. Şunu atacağım. Kırmızı 8'i salla. Bir 2 ver. Öf. Mavi 4 gitti mi ki ya? Şuradan da şöyle gümüşü aldık. Güzel. Fena değil. 60, 72 M gümüşler ediyor. Altın M ne kadar, altın okey ne kadar bilmiyorum. Bugün pazar kuracağım çar arkadaşlar. Dışarı çıkacağım. Fazla oyun içinde aktif olamayacağım o yüzden. Şunları şöyle alalım. Pazara açacağımız itemleri. Şu bir K'lı kolyeden 2 adet varmış. Bunları koyarız. 3 tane şundan alayım. Zaten satılmıyor ama bir ümit. Hava kılıcı VK'mız var. Bu neydi? Bunu da koyalım. Şunlar koyuluyor mu bilmiyorum. Kutsama kağıdı koyuluyordur. Kutsama kağıdı durabilir aslında ya. Lazım olabilir bize. Şunu koyalım artı 3 ama para eder mi bilmiyorum. Şu hayvanlı kaskı alalım. Ya bunlar muhtemelen konmuyordur. Ama yine de alıp bir deneyeyim. Bu şekilde arkadaşlar şunları koyacağım. Satıldığında zaten tekrar kayda girerim. Pazarımızı hazırladım arkadaşlar. Gümüş okey sandıkları 6M 250K. Altın okey 39M 500K. Deniz kızı sandığı 6M. Bambu derisi ayakkabı yine 6M'den koydum. Ametist kolyeler 1K HP'li 10'ar M'den. Şunun fiyatına bakmadım. 1M'den koydum. Şunu da 10M'den koydum. Korku maskesi hayvanlara karşı 10. Hava kılıcı 14M. Ay ışığı define sandıklarını 74M'den koydum. Şu dönüşüm küreleri de bayağıdır satılmıyor. 500K'ya düşürdüm fiyatını. Bu şekilde kurduk arkadaşlar pazarımızı. Bakalım ne kadar sürede satılacak. Arkadaşlar pazarı kurdum, bir sigara içtim geldim. Gümüş okey ve altın okey satılmış bile. Keşke daha pahalıdan koysaydım. Bekliyoruz bakalım.
Arkadaşlar pazarımızda yaptık, kapattık. 166 M paramız var. 1.5 won. Çok güzel bir gelişme oldu bu. Ay ışıklarını pazardan çektim. Çünkü şöyle göstereyim. Şu anda ay ışıklarının fiyatı çok düşük arkadaşlar. Şimdi event yeni bittiği için sandık var diyelim. Define sandığı yazalım. Bakalım hep beraber fiyatına. Nerede ay ışığı? Burada. Şöyle 200'lülere bakalım. Evet. Yani şu an 200'de 60 M. Sabah 75 M'di. Düşmüş piyasası. Herkes de serverda. Yani şu adama bakar mısınız? Swansea TV. Yani bu kadar çok nasıl kasmışlar ben aklım almıyor. Bak gelme. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Yani 2000 tane 2, 4, 6, 8, 10. 3000. 3400 tane adam Ayşe define sandığı kasmış. Biz de 800 taneye sevinelim. Yani bunlar bu kadar nasıl kasmışlar hayret ediyorum. Tabi bunlar işte koyduğu için çok ellerinde çok olduğu için ucuza koyuyorlar. Yani bunlar erisin bitsin. Biz de 3-4 gün sonra fiyat biraz artar. O zaman satarız diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum. Siz de fikrinizi belirtebilirsiniz. Şunlar falan satılmamış. Yani 7M'e düşürmüştüm bir 10M'den. Yine satılmamış. Şunlar zaten bildiğimiz gibi başımıza bela oldu. Satılmıyorlar. En son alayım da kendim kullanayım bari ya. Maymun oluruz. Olur. Bu ne? Yabani piyade. Bir tane vahşi uşak mı? Yabani uşak mı? Nerede? O satılmış herhalde. O hızlı vuruyor diye biliyorum. Şunlar da başım. Ben şu ejderha perşembe ne işe yarıyormuş bir öğrenip geleyim. Evet, Wiki'den baktım arkadaşlar. Bu aslında kutsamadan daha iyi bir artı basmaymış, itemiymiş. Yani kutsama biliyorsunuz basıyorsunuz yanarsa bir kademe düşüyor. Bunda da aynı şekilde ama kutsamadan farkı %10 daha etkili artı basarken %10 geçme şansı daha fazla. Yani kutsamadansa bu daha iyi bir şeymiş aslında. Şu kullanırız dursun. Şunu da şimdilik şu satılma yöntemlerimizi koyalım. Şurada 100K falan ya attım arkadaşlar. Gerek yok. Şunu kullanacağız. Şunu koyabiliyor muyuz? Ha, koyabiliyoruz. Güzel. Hatta şunu da koyalım ya. Şu an ihtiyacımız yok. Delici falan. Bunlar dursun hadi. Şimdi Core Dragon üstün yapmayı unuttum. Bugün alalım yapalım arkadaşlar. Bu şekilde başlayalım bu bölüme. Arkadaşlar pazarda şöyle bir antik çam buldum. Yani ortalaması düşük ama 20 M sanki çok ucuz. Ben bunu alayım diye düşünüyorum. Yani almasak mı?
Ortalama şunları bassak mı? Püf, bilmiyorum ki ya. Dolunay mı alsak onun yerine? Dolunay mı alsak? Alsam mı almasam mı çok kararsızım ya. 20 M sanki ucuz gibi geldi ama alsak mı? Bilemedim. Yani serverda şey olduğu için şu kılıçlar 20 M ucuz mu bilemedim ki ya. Çok kararsız kaldım. Yani şunlar 6 won falan ama ortalaması 38-43 yani. Ya 43 ortalamalı antikçan 6 wonsa bu bilmiyorum ya. Almayacağım ya. Vazgeçtim arkadaşlar, almıyorum. Yani sunucuda zaten az kişi var. Satamayız, zor satarız. Şaman. Hava kılıcı BK yazmış ama. Şöyle ben biraz pazar gezeceğim arkadaşlar. Belki item buluruz. Arkadaşlar OK Event sanırım bugün bitiyor. Evet, bir saat sonra bitiyor. OK Event'i biteceği için fiyatlar çok artmış. Keşke tutsaydık elimizde. Hiç aklımıza gelmedi. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar Noel babamıza geldik. Çorabımızı getirdik. Noel sandığı. Rengeyi ver abi bana. Daha fazla konuş lütfen. Tamam. Ya şu rengeyi de takmak istemiyorum ya aslında. Ama güzel HP veriyor. Çünkü çorap dolu. <laughs> Çorapları atabiliyoruz mu? Atamıyoruz da. Satıcıya satabiliyoruz mu acaba? Yani ne işime yarayacak ki? Herhalde hiçbir işe yaramıyor bu. Günde bir tane 10 tane verip Noel sandığı almaktan başka. Bunu açalım bakalım. Kutsama kağıdı olur olur. Bakayım yere atılıyorsa ticareti de vardır. Bankaya atarız. Güzel. Şimdi atımızı alalım. Aha. Bu arada piniciliğimiz 2. 3 yapalım şimdi. Atı zırhlamaya adım adım. Ben hemen zırhlayıp geliyorum arkadaşlar. Şey zırhlayıp <laughs> diyorum ya, level atlattım. Evet, geliyorum. Evet, görevi yaptım arkadaşlar. Bakalım atlatacak mı? Eğitim başarılı. Çok güzel. 3 olduk. Şimdi şeye gidelim. B, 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 B. Simyacı. Dün yapmayı unuttuk. Neymiş ya? Yanılsama heykeli. Parlıyor bir de. Yaparız. Bugün kasılırken, farm yaparken. Yan çarları da 30'a atıp aslında her gün 4-5 çarla yapsam karlı olur mu ki? Tamam, verdin mi? Bana icra gücünü ver. Bakayım burada görünüyor mu?
Ejderha gözü gücü. Tamam aynen. Şimdi bir de ben şu şey görevlerine başlayacağım arkadaşlar. Neydi bu biyolog görevlerine? Ork dışına kadar geleyim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Fazla fazla topladığımı düşünüyorum. Buradaki ayılardan bile ejderha taşı parçası aldım. İlginç oldu. Şimdi biyolog kardeşim. Kaki çiçeğimiz var mı? Başlayalım. Tamam, 4 tane daha buluyorum hemen sana. Ya ama işe yaramaz deme ya. Beni uğraştırma ya. Çok sıkıcısın. Fazla var mı kaki çiçeği mi? Kaki hangisi? Ha, var tamam. Tamam. Bakır kolye verdi. Kaki çiçeğiyle işimiz bitti. Gongo kökü. 4 tane daha istiyor. 6 tane var. Tamam, bunu da yaparız. 3 tane. Çok iyi. La at bir çekil ya. Gerizekalı. Bir tane daha gongo kökü veriyorum sana. Ablacım bakır küpü artı 3 verdim. Çok sağ ol. Çok makbule geçti. 9 tane istiyor. Bu leylaktan fazla yok ha. Bunun için kesin bir daha gideceğiz. Evet. Bak kalitesiz deyip duruyor. Ya kardeş ipne misin? 6 tane, bir tane mi eksik? Tamam, lanet olsun. Gideceğim bir daha kaki aramaya. Pardon leylak. Ya, videoyu durdurayım sıkıcı olmasın. Ya da izleyin ya. <laughs> Videonun süresi uzasın, ne yapayım. Ya at bir git Allah aşkına. Siktir git. Heh. Tuve mantarı mı? Bundan da fazla yok ya. Oo, tekrar gideceğiz. Biyolog hanım. Erkek mi kadın mı lan bu biyolog? Biyolog hanım dedim ama bakayım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim biyolog bey. Uzaktan saçınız uzun olunca Lubunya sandım sizi. İki tane daha kalmadı ama işte can çiçeği. 4 adet. 3 adet. Bir tane fazlamız var. 2 adet kaldı diyor. Tamam, bunu yaparız herhalde. Güzel. Keşiş plaka verdi. Bakarız abi. Tamam. Eksik olanları Bakırköy dursun. Artı artı yaparsak satarız. Şunu at gitsin. Ben şu eksik kalanları da tamamlayayım arkadaşlar. Geleyim. Geri geldik arkadaşlar. Leylak.
Bir tane daha kaldı. Hadi ver bunu. Ne oldu? Beğenmedi mi? Göremedim, okumadım yazıyı. İşime ya... Senin Allah belanı versin biyolog gibi. Geliyorum arkadaşlar. Geri geldim. Biyolog eğer bunları da kabul etmezsen güzel. Şunu da al bak gideyim artık. Heh, tamam. Bu ne öksüz çocuk. Biyoloğun deneyi. Bu ne kardeşim? Ortişi. Tamam. Yan çarımızdan bir tane alıp verelim bugün. Atımızı level atlattık. Bugün 3 oldu. Ork dişimizi de verelim. Ondan sonra ETP kasmaya gidelim. Sonra da bir artı basma şovu yaparız arkadaşlar belki. Ama yapmamız lazım belki değil yani artık üstümüzdekileri artık geliştirmemiz lazım. Ezik kaldı itemlerimiz. 166 M'de paramız var. İstediğimiz itemi basarız. Hemen yan depo çarımıza girdik arkadaşlar. Artı basmacı çarımızı bu biliyorsunuz. Bizim bu arada DTP'miz yok. Ölümcül basmak için lazım olacak. Ona bir ayar çekeceğiz arkadaşlar. Böyle hemen kaç tane, 15 tane ork dışımız var. Orada dursun, her gün bir tane alır çekeriz. Geçiyorum hemen yan çara. Evet. Biyolog abimize geldik. Ork dişimizi verelim bakalım. Çürümüş mü? Senin Allah belanı versin biyolog gibi. Püh. Arkadaşlar bu DTP'yi düşürürken de bir yandan şu görev kitabından görev yapalım diyorum. Örümcek zindanında sanırım bu zehirli asker örümcekler. Wiki'de öyle yazıyor. O yüzden örümcek zindanına doğru yol alıyoruz. Arkadaş otomatik aldı herhalde. Nasıl diyor? Bu arada pet'i görünce aklıma geldi. Bizim petimiz 40 level oldu <laughs> arkadaşlar. Özelliklerini şöyle göstereyim size. %4.6 HP veriyor. Ya tip 3, tip 6 falan olsa aslında çok güzel olurdu da. Bakalım bize katkısı ne oluyor, ne kadar HP veriyor. Mesela şunu da bas. Şu an petsiz 9K HP'miz var. Pet'i taktığımızda 432 oluyor. Yani 400 HP veriyor arkadaşlar. Fena değil. Artı savunma falan %2. Gayet şu an yeterli var bence. Tabii tip 6 pet yapmaya çalışacağız ileride. Şimdilik bu işimi görüyor. Arkadaşlar örümcek zindanına giderken şöyle bir metin buldum. Hemen indirelim onu. Ne etkinliği var bilmiyorum ama.
Bu arada öfkemiz de master oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere gayet hızlı vuruyoruz artık moblara. Ben hemen kesip geliyorum. Ya artık binek şart ya. Böyle yerden kese kese bir hal oldum gerçekten. Pazartesi günü öğlen sanırım nugget etkinliği var. Bineğimizi oradan alacağız. Güzel olacak. Evet, metni kırdık arkadaşlar. Met PK attı. Başka bir şey atmaz zaten, işimize yarayacak. Bakalım ne atmış. Şiddetli vuruş. At gitsin ya. Örümcek zindanında görüşürüz. Arkadaşlar bu zehirli asker örümcek nerede ya? Burada da yani Wiki'de burada görünüyor ama kibirli var. Bu biz görevdeki kibirsiz. Acaba bunu kesince sayar mı? Bilemedim. Gelin lan, nereye gidiyorsunuz? Saymıyor. Nerede bu zehirli asker örümcek? Öfkemizi de alsam hızlı koşalım. Bombayı da aç. Yani nerede abi bu? Zehirli pençe örümceği var. Allah Allah. Ben bir bulayım arkadaşlar, bunu da geleyim. Arkadaşlar şu kırmızı odanın bir önceki odasındayım. Burada görevi tamamladım. Bu moblardan. Şu da 9 tane oldu gördüğünüz gibi son tur. Tamamlayacağız burada. Çok güzel de ejderha taşı parçası atıyor bu moblar. 4. seviyeler sanırım aynen. O yüzden. Mavi taş düşürdüm bir tane. Görevi yaparken bu moblardan. Güzel oldu. Artı basarız. Şöyle artı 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 7 olsa sarar. İşte ben şu an ETP görevini tamamlayayım. Tabi sizlerle beraber yamulsak bile ETP düşürüyoruz ya. Sıkıntı yok. Ölürken bile ETP kasılıyor çar. Çok şanslı yani, drop oranımız yüksek olduğu için moblar da zaten 4. seviye, baksanıza. Her slottan mutlaka atıyor yani. Çok seri yaptık. Gördüğünüz gibi. Şu zehir çok vuruyor ya. Zehir yemesek şöyle tepelerimizi alalım. Bitti sanırım. Aa, bir tane daha mı var? Olur, onu da yaparız. 10 oldu, 11 olsun. Ben yapıp geliyorum.
Şu görevi bir önce verelim. Bilinmeyen ilaç verdi. Exp verdi. Bir daha alalım görevi. Bir de aynı görev veriyormuş. Ölümcül şeytan mızrakçı. Bak göreve bakacağız diye öldük ya. Neyse kuleye girelim arkadaşlar. Bir tane ETP görev kaldı. Onu da kulede tamamlarız. Hem de şu görevi yaparız. Arkadaşlar kuleye geldik. Ölümcül şeytan mızrakçı diyor ama burada normal şeytan mızrakçı var. Ölümcül yok. İkinci katta mı acaba bu? Anlamadım. Ben bir wiki'den bakıp geleyim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bunları bu kesiyorum ama ya sanki bunların içinden başka o ikinci katta mı çıkıyorlardı? Onlardan herhalde ya kesmemiz gerekiyor. Onun için de ikinci kata çıkmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Metin var. Çıkmayı deneyeyim. Kesebilirsek Metin'e. Keseriz ya. Dayanıklılık metni. Şu sinirimi bozuyor. Şu item var ya arkadaşlar. Ejderha kutsaması. Dur lan. Onu şöyle yere koyayım. Metin'i onun sayesinde kesebiliriz ölmeden diye düşünüyorum. Şu okçuları ben... Ya abi bir gidin bırakın peşimi ya. Ekstradan sizden hasar yemek istemiyorum. Oğlum ne vuruyor lan bana bu kadar? Neye öldüm ben? Çok ilginç. Evet arkadaşlar bakın ölümcül şeytan asker çıktı. Ama bize mızrakçı lazım. Mızrakçıyı nasıl çıkartacağız? 45 tane biraz da değil ya. Çok vuruyor bunlar. Ölme ölme. Fullledik canımızı şununla. Aslında boşa bastık da. Ama ölsek ne olur, ölmesek ne olur. Yani mızrakçı çıkıyor mu acaba ya? Arkadaşlar ben biraz şunları keseyim. Çıkmazsa, çıkmadığına emin olursak ikinci kata çıkarız. Arkadaşlar ben bayağı kestim. Şöyle şeytan mücevheri, şeytan haritası falan çıkarttım. Bunları da petimizi besleyelim. Bunlarda bir şey var mı? Yok. İkinci kata çıkacağız. Metni zaten rahatlıkla keseriz diye düşünüyorum. Yani düşünüyorum değil mi? Kesiyoruz zaten. Sıkıntı yok. Bu şekilde ikinci kata çıkınca devam edelim. Ama potumuz az. İnşallah pot yeter. O sıkıntı var. Bakalım şimdi metinden falan çıkar herhalde. Okçuları temizleyelim de potumuzu yemesinler. Ben ikinci kata çıkınca devam ediyorum. Bayağı bir zorladı arkadaşlar. Ama yılmak yok, keseceğiz.
Slotları temizledik. Şu ejderha kutsulaması bayağı işimize yaradı. İkinci kattakiler de inşallah zorlamaz. Tek tek de olsa keser şu görevi yaparız. Bu arada DTP görevim benim 10 oldu. Bu bitti galiba. Şunları fazla almışım yerden. Geç aldığım için görev bittikten sonra. Bunlar inşallah satıcıya satılıyordur. Çünkü envanterimde boş yere iki tane slot yer kaplayacak. Bu arada da metin patlamak üzere. Şunu potumuzu basalım. Kritleyiciyi de basabiliriz aslında. Yukarıda bakalım zorlanırsak. BK kırmızı iksir ver abi. Kırmızı iksirimiz yok. 50 tane verdi vere vere. Evet. Geldik. İkinci kata. Buradaki moblar zaten bize kendileri otomatik saldırıyor. Ha tamam, sıkıntı yok ya. Kesiyoruz da. Bu ölümcül şeytan mızrakçı nerede abi? Hani burada da yok. Şeytan hatırasını da havada kaptık bu arada. Bu mızrakçı nerede? Ben bir bakınayım arkadaşlar şuralara da. Bulacağız onu. Evet arkadaşlar, çok zor olsa da görevi yapmayı başardık. Hep beraber varalım. Verelim. Varalım neyse. Yine saat geç oldu biraz, uykum gelince saçmalamaya başladım. Umarım verdiğimiz emeğe değmiştir ya. Değecek bu ödüller. Bastım. Akrep iğnesi. Gerçekten mi? Bunun için mi uğraştım ya? Al senin olsun. Ne verecek bakalım başka? Yapacağım lan. Bunu da yapacağım. Bu arada arkadaşlar şeytan kulesindeyken okeyler geldi. Son 5 dakikası kalmış. Artık yapamayız. Ben oynadım. 3 tane gümüş okey aldım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar zindana geldik. Ama önce 49 level olduk. 49 level'ın kılıcını alayım diyorum. Hangisini alsam ki ya? Bunu çelik şarkısını alayım. Kılıcı alayım. 50 level olunca da çift el alırız. Ne yapalım?
Güzel oldu ya. Güçlü kılıç seri seri de vuruyor. Çift el biraz ağır kalıyordu çünkü. İyi oldu bu. Bunlar savaşçı general değil herhalde. Üst katlara çıkacağız. Ben mobları bulup geliyorum. Görev bitirdik arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Şunu da keselim. Umarım değer. Lanet kitabı. Abi ben yapmayacağım ya bu görev kitabı zorları. Dandik itemler veriyor. Uzmana bakalım. Alev 40. Girebiliyoruz mu oraya? Girersek keserim. Deneriz onu sonra. Gitmeye çalışıyorum ama 69 elden sonra gidiliyormuş. Yani bu görevi yapamayacağız. Dursun ama zaten şunlar da item bir şey vermiyor. O yüzden bırakacağım, yapmayacağım artık. Çölde bir tane metin kestim. Antik çan çıktı akrep okçulardan. Artı basarız. Maymun zindanda da bir tane at madalyonu düşmüştü. Lanet kitabında zaten biliyorsunuz görevden aldık. Dursun abi. Bu bölümlük bu kadar olsun. Biraz yorgunum. Yeni bölüme bomba gibi itemlerle artı basarak gireceğiz arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben biraz burada farm yapacağım. Şu orta haritanın orta bölgesindeki moblar ve şuradaki moblarda şöyle bu haritanın artı basma itemlerini farmlayacağım. Bir iki saat takılayım burada. Artı basma itemi kasalım çünkü lazım olur ileride. Artı basarken falan. Ya bunlar da zor kesiliyor ama aa, silinecek. Burada biraz takılacağım arkadaşlar. Şu yetilerden falan yeti postu falan kasacağım. Bilginiz olsun.